Düşeceksem de başım önde eğik geri dönerken değil. Elimde kılıçla savaşırken düşeceğim.
Onların başarısız olması için gerekeni yaptım.
Düşmanlar su kuyularını zehirlemiş.
Kuleleri surlara süreceğiz.
Melikemiz ölüme dahi gitse bize düşen ardından gitmektir. Haydi yiğitler!
Yakın! Bu ateşi püskürtelim.
Ok yağmuru altında püskürtemeyiz.
Tez fedailerimiz kapıdan çıkıp Sencer'in işini bitirsin.
Öldürün!
Uyanış Büyük Selçuklu yarın TRT1'de.